İyi kokmaya Blade yeter.
Medaş Konya Büyükşehir Stadyumu'ndan Konya'dan mutlu akşamlar. Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde Tümosan Konyaspor Galatasaray'ı konuk ediyor.
Oyunun konuşulduğu, fair play'in konuşulduğu anlara şahitlik ediyoruz. Tabii ki bugün de umarım böyle iki takım açısından da çok güzel bir karşılaşma olur. Öyle olacağına da inanıyorum.
Şu anda anons da yapılıyor stadyumda. Bir kez daha tekrar edelim. Maçın hakemi Abdullah Buğra Taşkınsoy bir rahatsızlık yaşadığı için şu anda doktorlar müdahalede bulunuyorlar. Bu yüzden maç gecikmeli başlayacak. Tekrar büyük geçmiş olsun diyelim. Ritim bozukluğu, taşikardi sebebiyle maça çıkması şu an için söz konusu değil. Bir bilgi daha, Abdullah Buğra Taşkınsoy da dördüncü hakem olarak saha kenarında olacak.
Ortam geriliyor.
Yani durumu gayet iyi.
Bir görev değişimi oldu.
Evet, görev değişimi oldu.
Hayırlı olsun diyelim. İnşallah güzel olur.
Büyük geçmiş olsun. Ali Yılmaz'a da başarılar dileyelim. Abdullah Buğra Taşkınsoy bir rahatsızlık geçirdi. Dördüncü hakem olacak. Dördüncü hakem Ali Yılmaz da maçın hakemi olarak görev yapacak. Gazze'de yaşananlar da bu çocuk bayramında hatırlanması gerekiyordu. Konyaspor'da tebrik edelim. Bakın önlerinde neler yazıyor. Bebeklerin anneleriyle birlikte gömüldüğü tek yer Gazze'dir. Bebeklere ölüm meleğinin uyandırdığı tek yer Gazze'dir. Hastanelerin bombalandığı tek yer Gazze'dir. Bu acıyı yaşamayı hak etmiyor bu çocuklar. Gazze'de ölenleri, şehitlerimizi anıyoruz. Gazilere, yaralılara acil şifalar diliyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun pankartıyla geliyor. İşte Recep Uçar bir rahatsızlık yaşayan Abdullah Buğra Taşkınsoy'a ve Okan Buruk geçmiş olsun dileklerini iletiyor teknik adamda, biz de bir kez daha geçmiş olsun hocam diyoruz. Maç başlıyor. Tümosan Konyaspor'un vuruşuyla başladı karşılaşma. Ön alanda bu defa Tümosan Konyaspor baskı yapıyor ama Yunus o topun sahibi oldu. Şık hareketler. Şimdi sol tarafa gönderdi. Etkili geldi Galatasaray. Ceza alanında tehlike. Osimhen'e gelecek bir Deniz'de kaldı. İkinci hamlede topun sahibi oluyor kaleci Deniz. Genç Deniz bu pozisyonda Şalay'ı o pas şansını tanımıyor. İşte bakın. Böyle topla buluştu. Şalay ceza alanı girdi, çevirmek istedi.
Jevtovic. Baskı var Galatasaraylı oyunculardan ve o baskı sonuç getirdi. Lucas Torreira, Lemina, solda boşluk var. Lemina o boşluğu buldu. Mertens ortası arka bölüme, Şallai dokunamadı. Etkili geldi Galatasaray ama topun bir adım gerisinde kaldı. Roland Şallai şimdi uzun bir top ama isabetli değil.
Pozisyon ekranda, az önceki Galatasaray tehlikesi. Şalay ile gole yaklaştı Galatasaray.
Evet, Abdullah Buğra Taşkınsoy devam edemeyecek. Şu anda haberleşme ekipmanını teslim ediyor. Geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha gönderelim. Raşit Yorgancılar dördüncü hakem olarak görev yapacak. Kalan bölümde hemen bu değişikliği biz de not ettik.
Raşit Hoca'ya da başarılar dileyelim.
Üzücü tabii. Biz de üzüldük. Ama en azından gördük, sağlıklı tedavisi yapılacak.
Günün sonunda önemli olan Abdullah Hoca'nın sağlığı. O yüzden de hocaya bir kez daha büyük geçmiş olsun dileklerimizi iletmiş olalım. Ki muhabir arkadaşlarımız da o noktada sanıyorum ilerleyen dakikalarda evet oradan bilgiler gelecektir.
İbrahim Uslu orada konuşuyor kendisiyle. Şimdi bilgileri de bizimle paylaşacak. Biz de aktaracağız. Oyuna da mecburen bir ara verildi. Şimdi tekrar hareketlenecek oyun. Yunus. Yunus Akgün. Yunus. Yerden pasını gönderdi. Uzaktan bir şut. Top dışarıya gidiyor. Şalay. Çok uzak mesafeden kaleyi düşündü Şalay. İşte bir kez daha izliyoruz. Böyle vurdu. Top out'a gitti. Bomboş bir alan var şimdi önünde. Frankowski bekledi. Yerden pasını gönderdi. Mertens, Osimhen tekrar Mertens'i düşündü. Defans ayak koyuyor. Yusuf Erdoğan. Kramer. Kramer çok hızlı. Abdülkerim de hızlı. Kramer ceza alanına girdi. Kramer çevirdi. Günay'da kaldı top. Torreira ceza alanına gönderdi. Mertens göğsüyle aldı. Çevirmek istedi. Müdahale geliyor Adil'den. Korner. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Dakika 23. İşte Mertens. Bu pozisyonda Mertens elle oynamaya yönelik bir itirazda da bulundu.
Topu Torreira, Yunus Akgün. Yunus savunmanın arkasına, Osimhen içeride. Victor Osimhen açısı daraldı. Nefis aldı önüne. Osimhen ikinci hamle gelmedi. Osimhen'e şut şansı vermedi Adil. Son anda çok kritik bir müdahale. Adil Demirbağ'dan korneri kullanacak Galatasaray. Mertens orta geldi. Kafa savunmadan. Oğulcan bir kafada ondan Galatasaray atağa devam edecek. Mertens bekletmeden orta. Kafa vuruşu gol!
Galatasaray golcüsüyle öne geçiyor. Victor Osimhen. Osimhen'le 1-0 önde Galatasaray. Gollerine devam ediyor Osimhen. 29 golü vardı şu ana kadar. Hem ligde hem kupada hem Avrupa'da. Victor Osimhen'in 30. golü bu. Orta Mertens, kafa Osimhen, Deniz'in bakışları arasında top ağlarla buluştu. Öne geçti Konyaspor deplasmanında Galatasaray.
Lig, Avrupa, Kupa. Osimhen için fark etmiyor. Maskeyi bu defa Konya'da çıkardı Osimhen. Osimhen attı, 1-0 oldu. Galatasaray Tümosan Konyaspor karşısında Osimhen'le öne geçiyor. Golü buldu Sarı Kırmızılılar. Osimhen ve arkadaşları büyük sevinç yaşıyor. İşte ekranlarınızda Galatasaray'ın golcüsü, bir dünya yıldızı Victor Osimhen. Büyük sevinç yaşıyor. Galatasaray taraftarı kendilerine ayrılan bölümü doldurmuşlardı. Golden sonra da bu coşkuyu yaşıyorlar. Uğurcan uzun gönderdi. Yusuf Erdoğan Frankowski'den sıyrıldı. Yusuf Erdoğan gidiyor topla birlikte. Yusuf Erdoğan, Kramer. Bir kez daha Yusuf ceza alanında çevirdi içeri. Müdahale geldi. Kramer dokunamıyor. Şut şansı bulamadı Kramer. Yunus. Etkili geldi Tümosan Konyaspor. Şalay merkezde hareketlendi. Mertens dribling halinde. Şimdi Osimhen'e. Osimhen topla buluştu. Osimhen Deniz'den döndü. Net bir gol şansı Galatasaray adına. Victor Osimhen bu defa kaleci Deniz'i geçemiyor. Osimhen yerde. Deniz arkadaşlarını uyarıyor. İşte Mertens'in pasında. Böyle hareketlendi Osimhen. Topla buluştu. Son anda kaleci Deniz'in müdahalesi. Kornere gidiyor top. Uzun bir taç atışı Kramer'e doğru. Kramer göğsüyle indirdi ama öncesinde Ali Yılmaz düdüğünü çalıyor. Abdülkerim de yüzünü tutuyor. Kramer'le Mertens de pozisyonu böyle değerlendiriyorlar ama asıl değerlendirmeyi Mustafa Çulcu yapacak A-Spor ekranlarında. Eski MHK Başkanı, eski FIFA kokartlı hakemimiz A-Spor yorumcusu Mustafa Çulcu tüm pozisyonları değerlendirecek. Ali Yılmaz atışın kullanılmasını istedi. Kramer'e biraz daha geriye gelmesini işaret ediyor. O arada atış kullanıldı. Atışı da kullanmayın dedi Ali Yılmaz. Bekleyin dedi. Kale arkasından atılan bazı maddeler var ne yazık ki.
Şimdi Kramer o bölgeye gitti.
Bunları tabii ki görmek istemiyoruz. Çok keyifli bir maç şu ana kadar. Pozisyonlu, bol aksiyonlu. Bunlar maalesef seyir zevkimizin hem bizlerin hem ekranları başında izleyenlerimizin tadını kaçıran sahneler ama
Derbideki açıklamaları nedeniyle Fair Play ödülü alan Günay'ın kaleyi koruduğunu da hatırlatalım.
Davinson geçti rakibini, avantaja bıraktı Ali Yılmaz. İkinci çalım düşüncesi Guilherme ve Davinson. Oyun durdu ve kart çıkacak Ali Yılmaz'dan. Ali Yılmaz'ın etrafında hem Konyasporlu hem de Galatasaraylı oyuncular var. O noktada yaşanan kısa süreli bir gerginlik ama şimdi oyuncular da sakinleşme çabasında. Kart elinde Ali Yılmaz'ın. Davinson Sanchez sarı kartı görüyor.
Galatasaray takımında sarı kart gören oyuncu 6 numara Davinson Sanchez.
Davinson topla çıkarken avantaja bırakmıştı Ali Yılmaz. Pozisyonun devamında top ayağından açıldı Davinson'un ve bu müdahale sonrasında da Ali Yılmaz'dan sarı kart geldi Davinson Sanchez'e. Konyaspor kullanacak. Hala diyaloglar devam ediyor saha içerisinde. Adil Ali Yılmaz'ın yanında. Ali Yılmaz da Konyasporlu oyunculara başlayın dedi. Mertens pasla başlattı. Şalay. Orta Şalay'den Osimhen'in kafası Deniz. Dönen top Torreira, gol! Lucas Torreira. Önce Osimhen, sonrasında Torreira. Dün Galatasaray'la 3 yıllık sözleşme uzatan Torreira bugün adeta bu sözleşmenin bir hediyesi gibi golünü de atıyor. Son haftalarda hücumda çok aktifti. Konyaspor ağlarına da topu bırakıyor Lucas Torreira.
Bu sezon 2 golü vardı. Kupada atmamıştı, kupada da atıyor. Az gol attığı için zaman zaman eleştiriliyordu ama oynadığı pozisyon itibarıyla daha ne yapsın Torreira. Üçüncü golünü bu sezon atıyor. Şalai'nin ortası, işte yaşananlar. Kaleciden dönen top, Lucas Torreira topu ağlarla buluşturuyor. Galatasaray Tümosan Konyaspor karşısında 2-0 öne geçiyor. Dakika 42 olunca Konyaspor taraftarı da şova başlıyor. Güzel görüntüler tribünlerde.
Oğulcan, Abdülkerim. İyi paslar Konyaspor'da. Endo yaptı ortayı. Yine Kramer'e gelmeden müdahale savunmada. Bu kez Davinson'dan artı 2 oynanacak Konya'da. 45 artı 2 izleyeceğiz.
Orhan Iyasevic tacı kullanacak ama yerde kalan bir isim. Konyaspor'da Oğulcan ayağa kalkamamıştı. Oğulcan yerde kalınca da o noktaya gitti. Ali Yılmaz şimdi ayakta. Şimdi gelişine bir vuruş şansı olmadı. Kramer'de kaldı. Kramer sırtı dönük. Torreira geldi. Kramer ve Torreira. Torreira yerde kaldı. Devam dedi Ali Yılmaz. Kramer de yerde. Şimdi iki oyuncunun da yerden kalkamadığını gördüğü anda oyunu durdurdu Ali Yılmaz. Davinson Sanchez'in Ali Yılmaz'a tepkisi vardı. Pozisyonda ekranda. 45+2 tamamlanmak üzere Konya'da. Ali Yılmaz'dan ilk yarıdaki son düdük sesi geliyor. Galatasaray Konya'da ilk yarıyı 2-0 önde tamamlıyor. 25 Victor Osimhen, 42 Lucas Torreira. Galatasaray'ın ilk yarıda Konya'da 2-0'lık üstünlüğü var.
Büyük avantaj yakaladı Galatasaray 45 dakikada Tümosan Konyaspor karşısında. Bu maçın kazananı 14 Mayıs'ta finalde mücadele edecek. Finaldeki rakipleri ise 24 Nisan Perşembe günü yine ATV ekranlarında olacak. Kısa bir ara, yeniden birlikte olacağız.
Konya'da ikinci yarıya Galatasaray başlıyor. O bölgede Jakobs var. Osimhen hareketli, çok süratli, top aldı Victor Osimhen. Osimhen, Uğurcan karşıladı onu, sağına çekti. Osimhen pasa gitti, önünde boş bir alan. Şalay baktı kaleye. Şalay vurdu, gol! Roland Şalay çok uzaklardan buldu hedefi. Şalay. O da sahnede Konya'da. Galatasaray farkı ikinci yarının hemen başında 3'e çıkarıyor.
UEFA Avrupa Ligi'nde 2, ligde bir golü vardı. O da kupada golle tanışıyor. Bu sezonki 3. golünü atıyor. Şalay. İşte Şalay böyle baktı kaleye. Uzak mesafeden vurdu. Kaleci Deniz'i avlıyor. Yine defansa çarpan top. Kontrpiyede kaldı kaleci Deniz. Şalay'ın şutu ağlarla buluştu. 47. dakikada Galatasaray Tümosan Konyaspor karşısında. Konya'da skoru 3-0 yapıyor. Golün adı bu defa Şalay.
Jakobs, Şalay, Mertens pas bekliyor. Şalay Mertens'e doğru. Savunma girdi araya. Top dışarıda. İkinci yarıya da etkili başladı Galatasaray.
Melih. Uğurcan sol tarafa gönderdi. Yusuf Erdoğan top oluştu. Yusuf yerden ceza alanına gönderdi. Gol pozisyonu, top ağlarda gol!
Konyaspor golü buldu. Pedrinho attı. Skor 3-1 oldu. Gol, gol, gol. Konyaspor bu iş burada bitmedi. Ben bu maçı bırakmam mesajını gönderiyor adeta. Tribünlerde büyük sevinç yaşanıyor. Oyuna ikinci yarıda girdi. Golünü işte yeniden izliyorsunuz. Böyle attı. Defans arkasına atılan top. Sol taraftan orta ceza alanına Pedrinho topu ağlarla buluşturuyor. Yusuf Erdoğan'ın ortası, Pedrinho'nun golü.
Pedrinho ikinci yarı başlarken oyuna dahil olmuştu. Çok da fazla süre geçmeden golü buluyor. Yusuf Erdoğan ilk yarının da çalışkan ismiydi. Yusuf asisti yaptı. Pedrinho'nun golü. Konyaspor bu golle birlikte farkı 2'ye indirdi. Golle ilgili inceleme tamamlandı. Gol kararı geldi. Galatasaray maça başlıyor.
Galatasaray Jakobs'la hemen kullandı. Mertens dışarıya çıkardı. Şalay çekti, baktı, vurdu, golü attı. Şalay. Galatasaray bir gol daha buluyor. İtirazlar var. Şalay kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü atıyor. Tam 5 gol var mücadelede. İtirazlar devam ediyor. Bekleyin dedi Ali Yılmaz. Sarı kart, kaleci denize çıkıyor. Hala itirazlar var. Sahaya atılan yabancı maddelerde olduğunu belirtelim. Karta elinde bir kart daha çıkıyor. İtirazlar sürüyor. O kalabalıkta kart kime çıktı? Pozisyonu izliyoruz biz. Guilherme itirazını sürdüren isimler arasında. Taç atışının yanlış taraftan atıldığı yönünde bir itiraz söz konusu, onu da belirtelim. Recep Hoca da dördüncü hakemin yanında. İşte pozisyon. Mustafa Çulcu değerlendirecek bu pozisyonu. Burada top kimden çıktı? Galatasaraylılardan mı? Konyasporlulardan mı? Taç atışı hemen kullanıldı. Şalay böyle açtı önünü. Baktı kaleye, sonrasında da golünü atıyor. Gol Şalay, skor 4-1 oluyor.
Solo bir performans Roland Şalai'den.
3 oyuncu değişikliği hazırlığı Galatasaray'da. Adil sol tarafa gönderdi. Yusuf Erdoğan var o noktada. Yusuf topla buluştu, karşısında Frankowski var. Yusuf yerden pasını verdi. Pedrinho sonrasında Yusuf'un düşündü. Bir kez daha Pedrinho uzaktan vurdu Günay. Pozisyon devam ediyor. Yusuf topla buluşan isim Yusuf Erdoğan.
Torreira kademeye girdi. Pas bağlantısını kesti ama o top kimde kalacak? Sekti o top. Kaleci Günay onun kontrolünde out'a gidiyor. Berkan Kutlu oyunda. Ahmet Kutucu da oyuna girecek. Yunus Akgün kenara geliyor. Berkan kaptanlık pazıbentini takıyor. Abdülkerim de kenara geliyor. Cuesta'ya bırakıyor yerini. Değişiklikler gerçekleşiyor. Galatasaray'da 3 değişiklik yaptı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk. Günay baskı vardı Kramer'den. Konyaspor oyunu Galatasaray yarı alanına yıkmak istiyor. Uzaktan bir vuruş, top dışarıya gitti.
Pedrinho'dan pas Yusuf Erdoğan. Yusuf ortayı yaptı. Cuesta. Önemli bir müdahale Carlos Cuesta'dan. Konyaspor korneri kullanacak. Köşe gönderine Pedrinho gitti. 4 Konyasporlu ceza sahasında. Orta geldi. Kafa vuruşu Davinson'dan. Kafalardan sekti Endao. Ahmet'ten baskı var. Endao, Osimhen sprinti arttırdı bir anda ama Deniz, Osimhen takipte. Topu aldı Victor Osimhen. Osimhen gidemedi. Takibi yaptı, topu aldı ama sürükleyemedi Osimhen. Uzun bir pas Luka Prip'e. Prip kontrolü sağladı. Jakobs karşısında pas aktardı. Aleksic bekletmeden orta. Davinson Sanchez.
Torreira, Lucas Torreira. Osimhen'i düşürdü. Ona doğru. Osimhen hareketlendi. Topla buluştu. Ceza alanına girdi. Sıyrıldı rakibinden. Pasını verdi. Mertens istediği vuruşu yapamıyor. Taç atışı kullanıldı Şalay'e doğru. Şalay Adil var karşısında. Endao da destek verdi. Şalay top hareketinde ceza alanına girdi. İki oyuncu yine karşısında. Şalay destek bekliyor. Osimhen'den geldi o destek. Osimhen vurdu. Dışarıya out. Victor Osimhen her noktadan golü düşünüyor. İşte Osimhen rakibini böyle ekarte etti. Maskesini düzeltti. Oyuna devam etti.
Topla birlikte rakip yarı alana geçti Berkan. Ahmet Kutu'nun pası. Galatasaray yine etkili geldi. Ceza alanında tehlike. Osimhen müdahale geliyor. Korner. Endao. Kramer'i düşündü ona doğru. Kramer hızlı. Kalesi Günay ceza sahası dışında kafayla müdahale yaptı. Ceza alanına gönderdi. Osimhen hareketlendi. Osimhen aşırtma bir vuruş. Top dışarıya gidiyor. Out.
Victor Osimhen Galatasaray yıldızıyla 5. gole yaklaştı ama çerçeveyi bu kez bulamadı Osimhen. Melih. Prip top aldı. Destek Endao'dan. Sağda minik bir taraftar var ve güvenlik görevlileri
Küçük bir taraftar var. Tam da Konyaspor atak yaparken
o taraftarın yanında. O taraftar da Torreira'ya gitti.
tribünler de alkışlıyor. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamaya hazırlanıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle anıyoruz. Çocuklara armağan etmişti bu bayramı Atatürk. O yüzden güvenlik görevlileri de kibar bir müdahalede bulunuyorlar. Doğrusu bu zaten. Çocuklar hep gülsün hep.
Kesinlikle öyle. Ne güzel söyledin Cüneyt Şen. Bir kez daha 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımızı kutlayalım ve Ulu Önderimizi de bir kez daha almış olalım.
Ama sahada atlamasınlar. <laughs>
Kramer de bu arada çok yapıcı davrandı. O noktaya kadar gitti. Mini kardeşimizin bir zarar görmemesi için onu da yine alkışlamış olalım. Umut Nayır oyuna dahil oldu. Kramer çıktı. Konyaspor'da bir değişiklik daha ve Galatasaray'da da açılış golünü atan Victor Osimhen kenara geliyor. Pas verecek arkadaşını bulamadı Endao. Ahmet. Top kaybı Endao'dan, etkili geliyor Galatasaray. Ahmet Kutucu 5. gol şansı. Ahmet bıraktı. Pozisyon devam ediyor. Berkan ceza sahasında. Ahmet çekti topu soluna. Ahmet dengesini kaybetti. Hata yapan Endao sonrasında telafi de yaptı. Prip ters kanada uzun bir top. Yusuf müdahalesi yeterli olmadı. Top Konyaspor'da kalmadı. Yusuf Demir. Mertens dokundu. Yusuf. Yusuf Erdoğan. Yusuf çekti topu, bıraktı Umut'un önüne. Konyaspor etkili geliyor. Umut Nayır çalım attı Davinson'a. Pedrinho vurdu. Zayıf bir şut. Günay. Carlos Cuesta. Topu sürükledi Cuesta. Şalay. Jakobs hareketli ona doğru. Jakobs etkili geldi Galatasaray. Jakobs'un çevirdiği top. Savunma dikkatli. Berkan. Ahmet Kutucu. Berkan. Yusuf Demir çekti soluna. Yusuf vurdu. Deniz. Cuesta. Torreira.
Frankowski merkeze kadar gitti. Jakobs pas bekliyor. Şimdi savunmanın arkasına Jakobs'a etkili çıktı Galatasaray. 5. gol şansı. Jakobs vurdu Deniz. Ayağıyla çıkardı Deniz. Jakobs'a işte bu pozisyonda 5. gole yaklaştı Galatasaray. Pas opsiyonları da vardı Jakobs'un. Şuta gitti Jakobs. Günay baskının sonucunu aldı Konyasporlu oyuncular. Top kaybı Galatasaray'da. Şimdi ceza sahasında tehlike. Jevtovic vurdu Günay. Günay kurtarışı yaptı. Korneri kullanacak Konyaspor.
Köşe vuruşu için hazırlık yapıyor Yeşil Beyazlar. Galatasaray'da da oyuncu değişikliği hazırlığı var. Metehan kenarda. Köşe vuruşu için işaret geldi. Korner kullanıldı. Ceza alanına gelen top kafa. Sekti o top. Endao geriye döndü. Sol taraftan bir kez daha atak geliştiriyor şimdi Konyaspor. Frankowski karşılayamadı. Gol pozisyonu. Top direkten döndü. Gole çok yaklaştı. Pozisyon bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Adil'in vuruşu direkt gole izin vermedi. Metehan oyuna giriyor. Davinson Sanchez kenara geliyor. Galatasaray'da Abdülkerim'den sonra Sanchez de kenara aldı Okan Hoca. İki stoperini de değiştiriyor. Pedrinho topun başındaki isim. Ceza alanına gönderdi arka direğe. Etkili bir şut gelmiyor, dışarıya gitti top. Yusuf Demir'in pası Berkan Kutlu. Dribling halinde Berkan gidiyor. Berkan baktı kaleye. Berkan vurdu dışarıya. Berkan Kutlu. Oyuna ikinci yarıda girmişti Berkan Kutlu. Pedrinho yaptı ortasını. Kafayla karşıladı defans. Endao gelişine vurdu dışarıya. İşte Endao'nun şutu. Top dışarıya gidiyor. Berkan Kutlu. Yusuf bıraktı. Ahmet Kutucu topla buluştu. Ahmet Kutucu gidiyor. Ahmet Kutucu vurdu. Top dışarıya gidiyor. Harika bir pas. Ahmet Kutucu böyle hareketlendi. Böyle vurdu. Top out'a gitti. Torreira. Sağ tarafa. Frankowski orta şans yerden ceza alanına gönderdi. Yusuf gol pozisyonu, top ağlarda gol.
5-1 oldu. İşte Galatasaray'ın 5. golü. Frankowski ile başladı atak. Yusuf Demir son noktayı koyan isim oldu. Galatasaray Tümosan Konyaspor karşısında 5-1 yapıyor. Bir sakatlık var. Oyun durdu. Yedek kulübesindeki sevinç 5. golü böyle kutladı sarı kırmızılı yedek futbolcular, kulübedeki oyuncular. Metehan. Son düdük geliyor. Galatasaray finalde. Sarı Kırmızılar Tümosan Konyaspor'u deplasmanda 5-1 mağlup ediyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda finale yükselen ilk takım oluyor. Büyük sevinç Galatasaray'da. Çeyrek finalde Fenerbahçe'yi saf dışı bırakan, gruplarda Konyaspor'un ardından grubu ikinci sırada bitiren Galatasaray, yarı finalde de Tümosan Konyaspor'u 5-1 mağlup ediyor ve 14 Mayıs'ta oynanacak finalin biletini Konya'da alıyor Galatasaray.
İyi kokmaya Blade yeter.